Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Fincanınıza ve tabağınıza da bakacağım. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey istediğiniz gibi olur diliyorum. <laughs> Kim izliyorsa bu kahve falı onun niyetinedir. Sizden ricam dileklerinizi tutabilirsiniz. Yorumlara isteklerinizi, arzularınızı yazabilirsiniz. Beni herkes izleyebilir arkadaşlar. O yüzden bakalım neler çıkacak. Herkes izleyebilir. Yani tüm izleyicilerime de teşekkür ediyorum. Dileklerinizi yorumlara, arzularınızı, bir sorunuz varsa da yazabilirsiniz yorumlara. Ve başlıyorum. Evet, bakın bu fincanınızın içi. Şöyle içini göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falınıza neler çıkacak arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Gelinlikli bir bayan var. Çok zarif bir bayan ama. Ve bu bayanın dileği, isteği gerçekleşiyor. Yani bekar bayanlara sesleniyorum. Burada bir evlilik var. Bir dileğiniz de var ama. Yani evlenirken bir dilek dileyeceksiniz. Yani evleneceğim, şöyle olsun, böyle olsun, şunu istiyorum. O dileğiniz gerçekleşiyor sizin. Tam önünüze aktı çünkü dilek, yani öyle söyleyeyim. Güzel izleyicilerim, sizin de dileğiniz gerçekleşiyor. 4 vakitte, 4 gün, 4 hafta, 4 ay içerisinde bu dileğinizle ilgili bir gelişme var, bir fırsat var. Bu da gelip sizi bulacak ama çok zarif bir gelinlik giymiş bir bayan görüyorum. Yani çok temiz kalpli çıkmış, yani öyle söyleyeyim size. Bakın bu fincanınızın içi. Şöyle diyeyim, masa başı çalışan izleyicilerim ya da ailenizden biri de olabilir. Yani bu kişi böyle bir sırt, boyun, bel ağrısı, bir sıkıntıyla ilgili hastaneye gidebilir. Böyle çok sabit durduğu için böyle meslek hastalığı derler ya, <coughs> onun gibi onunla alakalı ufak bir sıkıntı yaşayabilir. Yani biraz hareket etmek lazım. Yani çok ayakta durmak da iyi değil. Çok oturmak da sabit iyi değil. Böyle duruyorsun sabit olmuyor. Ağrın oluyor, boyun ağrısı, bel ağrısı oluyor, kol ağrısı, uyuşması oluyor. O yüzden biraz hareketi fazlalaştırmak lazım. Yani çok sabit duranlara sesleniyorum. Şöyle söyleyeyim. Şu an size sıkıntı veren iki kişi var mı? Planlarınızı bozmaya çalışan iki kişi var mı arkadaşlar? Yani bunlar sizin planlarınızı çok bozmaya çalışıyorlar. Bu iki kişiyi hayatınızdan gönderiyorsunuz. Yani durumun, keyfimi kaçırmaya çalışan iki kişi. Bunları çok dert ettim. Yani bildiğim böyle dert yumağı oldu bende. Elimden geleni yapıyorum. Endişeliyim. Ama bir türlü böyle üstesinden gelemiyorum diyorsunuz. O dert yumağınızı siz çözeceksiniz arkadaşlar. Yani o dert yumağı gidiliyor. Böyle bir çözülüyor ve ortadan kalkıyor arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, birkaç hafta içerisinde birkaç bir şey yoluna girebilir. Ve buna çok sevineceksiniz.
Sizin arkadaşlar aile fertlerinden biri bir sağlık problemi yaşıyor ama bu kötü bir şey değil. Böyle birkaç böyle problem var. Bunu çözecek, kafası rahatlayacak. Yani bu sağlık problemini çözüyor inşallah. Bütün hastalara şifa diliyorum ve kafası da rahatlayacak. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, siz ya da haneden biri küçük bir operasyon geçirebilir arkadaşlar. Ufak böyle büyük bir şey değil yani, ufak bir operasyon. Geçmişinizden gelen bir defter var sizde. Siz o defteri kapatmaya çalışıyorsunuz ama böyle bir türlü kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu geçmişten gelen bir defter. Yani bunu kapatmam lazım diyorsunuz ama bir türlü bunu kapatamamışsınız dostlarım. Hep önünüzde, hep önünüzde. Ama bu sefer onu kapatacaksınız. Yani sizi etkileyen neyse, geçmişle alakalı ne önünüzde duruyorsa onu bu sefer kapatacaksınız arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Şöyle söyleyeyim, birbirinize hediye alıyorsunuz. Çok güzel ama bir hediye. Yani şu an hayatınızdaki kişiyle o size hediye alıyor, siz ona hediye alıyorsunuz. Yani karşılıklı böyle bir hediyeleşeceksiniz. Yani size çok iyi de gelecek ama bu kişi arkadaşlar. Hem bayağı iyi gelecek ve bayağı böyle bir de uğurlu gelecek arkadaşlar. Yani birbirinize çok güzel böyle bir hediye alacaksınız. Yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, şaşıracağınız bir mesaj geliyor size dostlarım. Yani bu mesaja bayağı bir şaşıracaksınız. Yani öyle böyle değil. O kadar çok şaşıracaksınız ki böyle bir şok olacağınız bir mesaj geliyor yani. Yani bu mesajı hiç beklemezdim diyeceğiniz böyle sizi şaşırtıcı bir mesaj. Kocaman bir yelken var burada dostlarım. Yelkenleri siz suya veriyorsunuz. Yani burada kocaman bir yelken çıkmış. O yelkenleri siz suya vereceksiniz arkadaşlar. Ve böyle bir açılıp saçılıyorsunuz. Kendinizi kapattığınız konularda yavaş yavaş artık böyle bir kendinizi açacaksınız. Böyle bir rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz. Böyle artık böyle bir sizi böyle kafanızı kurcalayan soruların cevabını almış olacaksınız en azından dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birkaç aydır böyle bazı şeylerin ayarını kaçırmışsınız. Maddi, manevi, başka sebepler. Yani evet biraz ayarını kaçırdım, şimdi toparlama zamanı diyorsunuz. Maddi hem de harcamalarda biraz böyle artışlar olmuş. Bunlara biraz daha böyle bir dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü size düşündüren konular var. Yani parayla ilgili düşündüren konular var. O konuları cevabını alacaksınız. Artık bunlar sizi hiçbir şekilde düşündürmeyecek arkadaşlarım benim yani. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, iki arkadaşınız sizi bir konuşmadan dolayı zor durumda bırakabilir. Ve çok şaşıracaksınız yani ben bunlardan hiç beklemezdim. O ikisi de beni zor durumda bıraktı. Yani bırakıp gittiler resmen diyeceksiniz yani böyle ulu ortada böyle bırakacaklar sizi. Şöyle söyleyeyim, telefonla konuştuğunuz biri var mı sizin? Ama böyle daha yüzde gelememişsiniz. Yani bu durumu yaşayanlar için söylüyorum. Yüzde geliyorsunuz ama o kişiyle olmayacak sizin. Yani böyle bir anlaşamayacaksınız. Böyle bir elektrik alamayacaksınız. Olabilir arkadaşlar. Sonuçta insanlar tanıya tanıya böyle birbirini anlıyorlar, değer veriyorlar. Ama siz ilk başta o elektriği alamadığınız için kabul etmeyeceksiniz yani öyle söyleyeyim size. Yeni bir başlangıç var hayatınızda. Yani böyle artık sürekli dua etmeye başlayacaksınız. Böyle kendinizi böyle daha iyi hissetmek için her gün dua edeceksiniz arkadaşlar. Bunu yapmıyormuşsunuz ama yapacaksınız. Yani dua, her gün dua edeceksiniz. Böyle yatarken kalkarken size iyi gelecek. Baktığınız iyi geliyor. Devam edeceksiniz. Yani size ne iyi geliyorsa bence de devam edin derim dostlarım. Kapı dinleyen bir bayan var. Böyle bir eğilmiş, bildiğin aşağı düşecek neredeyse yani. Böyle kambur gibi çıkmış. Kapı dinliyor. Ya da cam dinliyor. Duvardan duvara mı dinliyor? Yani şimdiki evler arkadaşlar kağıt gibi yani. Hep ses duyuluyor yani. Yani sizi dinleyen sanki biri var arkadaşlar. Bir yine de siz bir bakın derim yani. Burada çok iri yarı bir adam var. Ama o kadar kilolu, o kadar kilolu ki. Yani sağlıkla ilgili sıkıntıları da var. Yani çok aşırı kilo zaten sağlığı da tetikliyor dostlarım. Bu kişi arkadaşlar inşallah sağlığına kavuşur. Ama çok böyle hüzünlü, manevi, duygusal. Bu kişi kendini toparlayacak ama biraz daha zamanı var yani onu diyeyim. Ama çok böyle kilosu çıkmış. Çocuklarınız olabilir, kardeşleriniz, yeğenleriniz olabilir. Onların elinden tutmuş gidiyorsunuz. Yani onlara bir sürpriziniz var. Yani tutmuşsunuz ikisinin elinden böyle bir götürüyorsunuz. Uzun zamandır gerçekleştirmesini istediğiniz şey bir türlü olmamış. İşte yapamadım, edemedim, işte gerçekleştiremedim. Yok şöyle, yok böyle. Siz onu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bakın Aralık ayındayız. Aralık 2024'teyiz.
Yeni yıla girmemize çok az kaldı. 2025 yılının içerisinde o uzun zamandır istediğiniz şeyi siz hem yapacaksınız hem gerçekleştireceksiniz. Kafaya koymuşsunuz. Onu yapıyorsunuz. Yani bir şekilde ben onu yapacağım. Çünkü zaman o kadar hızlı geçiyor ki. Yapamıyorum, işte gerçekleştiremiyorum, engeller çıkıyor. Ama bu sefer yapacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bugünden itibaren sizin böyle paylaşımlarınız artacak. Böyle daha çok paylaşacaksınız. Daha çok huzurlu olacaksınız. Böyle kıymetlisiniz, vericisiniz, merhamet veriyorsunuz. Böyle güzel şeyler veriyorsunuz. Ve şöyle söyleyeyim, taraf da tutmuyorsunuz. Yani bu konuda çok temiz kalplisiniz. Çok güzel tercihler yapıyorsunuz. Nokta atışı. Bu nokta atışı tercihleriniz size çok çok da iyi gelecek. Sizi mutlu edecek, rahatlatacak, sevindirecek çok güzel tercihler yapacaksınız dostlarım. Burada ben zeytin dalı görüyorum. Yani küs olanlar zeytin dalı uzatıyor. Yani küs olanlar barışıyor. Kendini böyle bir barışçıl hissedecek. Yani şöyle söyleyeyim, idealleriniz var, istekleriniz var. Bunları daha da bir çoğaltacaksınız. Ama küs olduğunuz için bazı kişilerde onları kafaya takıp takıp böyle isteklerinize kavuşamıyorsunuz. O küslükler bitiyor. <clears throat> Siz de böyle isteklerinize kavuşacaksınız. Burada aranızda duran bir adam var. Burada iki bayan var. Tam ortada bir adam duruyor. Şurada arkadaşlar adam çok sıkıntılı bir tip. Bu iki bayanı da idare ediyor. Ve şöyle söyleyeyim. Bu siz de varsınız içinde. Ya idare ediyor derken siz de kandırıyor. Bak ben bu iki kişiyi kandırıyorum. Yani seni de kandırıyor. Ama aşk anlamında kandırmıyor size. Arkadaş anlamında kandırıyor. Yani meğersem iki kişiyi idare ediyormuş. Bunu size söylememiş. Ve siz bunu öğreneceksiniz. Yani o kişiyle böyle arkadaşlarınızı tamamen kopartıyorsunuz. Yani böyle kişiyle ben hani arkadaşım arkadaş hiçbir şey olamam diyorsunuz. Bence de olmayın. Çünkü sizi de bazı konularda kandırıyor. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Gelecek döneminiz var sizin. Yani ben kendime bir vakit ayıracağım. Yeni yılın ortalarında şunu yapacağım, bunu yapacağım, şöyle yapacağım. Yani bayağı böyle bir eskiye geriye dönmeyeceğim diyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim size, eskiden kalma bir görüntü gösterebilirler.
Yani böyle bir sevgilinizle mi, başka bir şeyle mi? Ama biri bu görüntüyü size gösterecek. Yani eskiden kalma, eski zamanlardan kalma. Yani eski dediğim bu 3 ay olur, 1 yıl önce olur, 2 yıl önce olur, 5 yıl önce olur. Yani size bir görüntü yansıtacak. Ve bayağı böyle bir kala kalacaksınız biliyor musunuz o görüntüyü görünce. Çok şaşıracaksınız. Yani böyle bir şey hepimizin başına gelebilir arkadaşlar. Yani bir ortamda çekilmişsinizdir. O kızda hala resim vardır, onu gösterecektir. Ya da o erkekte hala vardır. Ama size eski bir görüntü gösterecekler. Onu söyleyeyim size. O yüzden arkadaşlar bu konuda dikkatli, temkinli olun derim. Bu görüntü sizi bayağı bir etkileyebilir yani. Onu söyleyeyim size. Bakalım tabaktan neler çıkacak arkadaşlar. Siz içinizdeki o yarayı arkadaşlar düşürmek çok istiyorsunuz. Düşürememişsiniz ama şöyle söyleyeyim. Tez vakitte onu düşüreceksiniz. Yani böyle kala kalmayacak o sıkıntı. Onu düşürüyorsunuz yani öyle söyleyeyim size. Çok temiz bir gözyaşınız var. Sizi rahat erdirecek, derin bir nefes aldıracak. Çok özel, güzel, temiz bir gözyaşınız var arkadaşlar. Yani dileğiniz için hala koşturuyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Dileğinizle ilgili fırsatlar var. Aman aman bunları kaçırmayın, iyi değerlendirin derim dostlarım. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Çok üzgün böyle bir genç kız var burada. Bakın boynu bükük, görüyor musunuz? Bu siz olursunuz, haneden olur. Kalbiyle ilgili sıkıntısı var. Sevgisiyle ilgili, ayrıldığı kişiyle alakalı. O kadar çok üzülüyor, üzülüyor, üzülüyor ki işini gücünü bile adapte olamamış yani. Ama hiç de değmez gerçekten. En büyük zenginlik sağlık. Üze üze kalbini kendini yoruyorsun. Sevdiklerini üzüyorsun. Seven gelir, sevmeyen gelmez. Demek ki sevmiyor ki gelmiyor. Bu kadar çok kendinizi üzüp de yıpratmayın derim arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Bazı alacaklarınız var mısın arkadaşlar? Borç vermişsiniz ama böyle bir türlü onları alamamışsınız. Onları siz yakın bir zamanda hepsini bir bir teker teker toplayacaksınız arkadaşlar. Yani bayağıdır alamamışsınız, kalmış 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 birikmiş. Ama şimdi onu siz alacaksınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Burada arkadaşlar çok güzel tomurcuklar var. Bunlar size böyle teker teker geliyor. Çok güzel tomurcuklar var. Bunları da siz ekeceksiniz. Zamanı gelince de çok özel, güzel bir şekilde de biçeceksiniz. Yani onu net söyleyeyim size dostlarım.
Biri diz çökmüş, siz de onu böyle saçlarını yıkayacaksınız arkadaşlar. Onu böyle bir baştan aşağı temizleyeceksiniz. Ama bu kişi böyle biraz sizden böyle bir utanacak arkadaşlar. Ama siz ona yardım edeceğiniz bir kişi. Onu baştan aşağı böyle bir saçını yıkıyorsunuz, onu arındırıyorsunuz yani. Çok güzel enerji vereceksiniz ona. Bu tanıdığınız bildiğiniz bir kişiye arkadaşlar destek oluyorsunuz. Size öyle bir dua edecek, öyle bir dua edecek ki bayağı iyi gelecek ama onu söyleyeyim size dostlarım. Birinin varlığı size çok iyi geliyor. Yani şu anki sıkıntınıza iyi geliyor, dayanma gücü veriyor, destek veriyor. Onun varlığı çok muhteşem. Yani tek o olsun yanımda, gerisi hiçbir şey olmasın. O bana ışık, ayna oluyor. Bana öyle güzel yansıyor ki diyorsunuz. Yani böyle kişinin olması bence çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani onun ışığı, onun aynası yansıması çok iyi bir şey. Kendinizi şu an özgür hissetmiyorsunuz. Ama yakın bir zamanda özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. Özgür hissetmediğiniz konular gidiyor. Onları böyle bir özgürlüğe doğru çeviriyorsunuz arkadaşlar. Artık böyle bir özgür olacaksınız. Çok böyle sıkılmışsınız, bunalmış, daralmışsınız. Her şey üst üste binmiş, binmiş, binmiş. Ama şimdi artık bir derin bir nefes alıp özgürlüğünüze inşallah kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Birçok şeyden vazgeçip ben sıfırdan başlayacağım diyorsunuz. Evet, birçok şeyden vazgeçip sıfırdan başlayacaksınız. Bu kişi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Sizin yanınızdaki kişi şu an. Sevdiğiniz kişi, bu bayan olur erkek olur. Size çok destekçi. Onun gücü size çok iyi geliyor. Birbirinize çok destek oluyorsunuz arkadaşlar. Yani artık böyle <laughs> adımlarımızı ciddiye atmak istiyorum diyorsunuz. İnşallah da adımlarınızı ciddi ciddi atacaksınız dostlarım. Ruhen çok yorulmuşsunuz. Ama artık böyle yavaş yavaş bir toplamak istiyorum. Yani tecrübelerimi, kendimi kaybettim resmen diyorsunuz ama bu tecrübenizi, kendinizi, ruhunuzu yeniden toplayacaksınız arkadaşlar. Yani iyileşme zamanı. Ruhen kendinizi yavaş yavaş artık böyle bir iyileştireceksiniz. Yani kapınıza dayanan nasipleri görüyorum ben arkadaşlar. Şişmiş böyle. Bunlar size doğru gelecek yavaştan yavaştan dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.